Pardon arkadaşlar, bitirdik. Allah. Kızlar, bence bu turta bir harika değil mi? Kolum değmesi güzel olacak arkadaşlar. Abime size göstermeyeyim. Zaten abinin tablet sesi gelirse özür dilerim arkadaşlar. Neden? Çünkü abim dünya oluşturuyor. Yani yapması acayip saatler falan mı sürer ne? Oldu. Kızlar, bence bu grup bir harika. Değil mi? Bence harika da beni düşürmeseniz çok iyi olacak. Ben de kızlar grubuna varım. Nedense ben de kızım. Öf ya, kızlar grubunda çok kişi var. Tamam da ben kızlar grubuna gelmişim ya. Hadi ekip kuralım. Ay, kafamın üstüne düşerek büyük bir imza yaptım. Dem. Arka plan olamaz. Ay, düşüyorum ya. Bu masada bir kağıt gibi. Allah Allah. Ya Rabbim ya, bu nasıl bir masa? Masanın üstünde insan çok iyi olur. Kırılabilir. Haklısın. Kırılabilir. Baksana, kırıldı bile masa zaten. Allah'ım ya Rabbim. Ben de bir duramıyorum ya. Şurada bir silikonda alem de alem. Ah, ben de bir türlü oturamadım. Kızlar gibi koltuk şeysiz birisi oldum ya. Kızların işi gücü turta yemek. Evet ya. Ops, abi ne oldu? Abi e, sen hani Brawl Stars oynayacaktın yeni tabletinle? Kardeşim e, babam bana bir ceza verdi. on saat olunca anca. Gece onunda oynayabilirmişim hep. Ya ona üzüldüm abi. Tamam. Gece onunda ben ne yapacağım ya? Zaten Berfin de gece onunda on ikisinde mi uyuyormuş be? Dokuzunda da uyumaya başlayacakmış. Ama başlayamamış. Neyse. Ama Berfin. Yeter bir konuşma ya. Berfin bize kızar şimdi.
Oyuncaklar olarak çok zekiyiz değil mi kankiler? Evet. Evet. Ya yeter ya. Hep de kardeşimin suratına düşüyorum. Böyle yatacağım işte. Böyle yatacağım. Böyle böyle yatacağım. Yeter ama yeter. Bunun için